Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda benim bildiğim Türkiye'de ilk arkadaşlar bunun e, eser kısmının daha yeni çevrilmiş olan ım, kitapları var bunda. Bunu arkadaşlar benim bildiğim Türkiye'de ilk ben videosunu atıyorum. Yani iş güzel arkadaşlar. Çok güzel. Öneririm. Bakın şimdi açıyorum ama ondan önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok sevinirim. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bakın bunun buraları metal. İlk önce kutuyu araştıralım. Bakın burada fotoğraflar var. Dipper, Mabel, McGucket, Sus, Cüceler, Stan ve Robin'in. Burada arkanda saklanan var. Dipper var. Burada Mabel'la Dipper. Mabel. Burada da arkadaşlar ee, Mabel'ın domuzu kazandığı bölüm vardı ya. Oradan bir kareyi koymuşlar buraya. Altında da arkadaşlar içinden çıkan kitaplar. Artı çevrilmiş sandık tasarım cart curt falan var. Şimdi arkadaşlar e, açmaya başlıyorum o zaman. Ha, şimdi bir de sandık boyutuna gelelim. Sandık bakın arkadaşlar bu kadar bir şey. Ve güzel bakın sandık hem ve metal ay şey böyle karton falan değil, kaliteli madde. Bakın açıyorum. Açtım. Evet arkadaşlar içine şöyle bir tane arkadaşlar posterimiz çıkıyor. Hemen şöyle bir açayım. Bakın. Hemen şöyle Stan var. Şurada gizemli kulübü olarak çevrilmiş hali var. Bakın burada gizemli kulübü olarak çevirmişler. Ee, böyle bir tane poster var. Arkası bembeyaz. Bunu asarız. Bunu şimdilik kenara alalım. Kutuda tabii tabii beş adet kitap var. Cilt bir, cilt iki diye. Şimdi şunu söyleyeyim. Her bir kitapta bir tane macera yok. Her kitapta üç tane macera var. Mesela cilt birde bakın ee, o cüceli bölüm var. Ee, sonra o vardı ya hani bir tane adaylar böyle canavarı yakalamak için o bölüm var. Bir de bal mumu bakın. Gördüğünüz gibi bunda bu kadar var. Kitap bildiğimiz kitap. Gördüğünüz gibi kalınlık bu. Böyle böyle tamı tamına arkadaşlar toplam beş adet kitabı var. Cilt iki, cilt üç, cilt dört ve de cilt beş olarak tam tamına böyle beş adet kitabımız var. Güzel kitaplar arkadaşlar. Okumaya değer. Kutunun içi bakın böyle. Kimseye bakın burada şeyin çıktı o. Posterin konuldu. Kitapları tek tek inceleyeyim mi? Bakalım. Bakın şöyle hepsi Türkçe'ye çevrilmiş halde. Çok güzeller. Bir de bunun şeyi daha çevrilecek arkadaşlar. Tuhaflıklar Kıyameti bölümleri çevirecek. De o da çevrilmez. O biraz geç çevrilir. Neyse cilt beş bakın. Cilt beş. Bu karikatür şeklinde.
Karikatür şeklinde böyle arkadaşlar vermişler. Sonra da şöyle Alex Search tarafından yaratılmıştır. Patron Mabel, burada Dipsiz Çukur, Derin Son, Patron Mabel bölümün adları burada yazıyor. Gördüğünüz gibi üç tane bölüm. Burada yani tam tamına toplam üç, altı, dokuz, on iki, on beş adet bölüm içeriyor karikatür halinde bu kitaplar. Güzel kitaplar arkadaşlar, öneririm. Çok güzel. Kitap kapakları böyle. Mesela arkasında bunun bu var. Mesela bunda ilk bölümü gösteriyor. Bunun arkasında Stan amcamız var. Bunda Dipper'la Mabel. Bunda Mabel ve domuzu. Hayır tak. Allah. Ee, burada Mabel patron oldu kitap herhalde bu. Bakın burada böyle arkalarında da böyle şuralarda kısa kısa açıklamalar bulunmakta. Şimdi bunu Türkiye'de ilk ben mi çekiyorum arkadaşlar bilmiyorum. Ama ben YouTube'a yazdığımda e, ilk ben paylaşmışım gözüküyor. Yani arkadaşlar bakıyorum YouTube'a. Hmm, yani baktığımda abi YouTuber'lardan bir tanesi var. Ama o da işte nasıl bir şey olacağını söylüyor ama daha gelmemiş. Ama ben geldi bugün. Ben de hemen açtım. Gördüğünüz gibi çok güzel kitaplar daha yeni çevrildi. Yani bir hafta önce falan çevrildi. Ben kutusunu abi hepsini tekrar geri koyacağım. O güzel kitaplar, güzel çevrilmişler, uğraşmışlar. Vallahi güzel bence. Yani okunur. Esrarengiz Kasabanın tüm bölümleri var bunun içinde. Kutumuzun içinde. Güzel. Evet arkadaşlar, güzel mi? Güzel. Öneririm. Güzel. Bir günde arkadaşlar Esrarengiz Kasabanın tüm kitapları bölümünü çıkmak isterim. Bakın yanında cilt bir, cilt üç yazıyor. Diziden öykü, diziden öyküler diye. Misal. Güzel yani o hani bir de zamanda yolculuk. Bir de neydi? Çifte Dipper kitapları var ya, hani onlar böyle kalın kapaklı. Yani ona buna kalın kapaklı diyebildiğim şey ince normal klasik hikaye kitapları kapağında. Güzel arkadaşlar, tavsiye ederim kutuyu. Şöyle kutuların içine böyle ciltli ciltli koyarım. Aslında kutuyu birazcık daha büyük yapsalarmış abi. Ben şey yapardım arkadaşlar. Bunun içine e, bütün Esrarengiz Kasaba kitaplarımın hepsini koyardım. Güzel yani arkadaşlar. Ben geldiğinde kutuyu bir açtım var ya. Ben kaliteli olmasını bekliyordum. Ama yani bu kadar kaliteli beklemiyorum. Çok güzel.
Ee, bakalım yeni çevrilmiş kitaplar da çıkıyor zaten, çevriliyor. Gördüğünüz gibi kutu, kutu kapağı, içi böyle. Neyse. Uf. Çok pis vurduk. Kamera düştü zaten. Şurada şöyle kapatalım. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.